Alimet nefsün mâ kaddemet ve ahharet. Allah Celle Celal soracak. Kullarım ne yaptınız, ne yapamadınız? Kulum sana dil verdim. Bu dilinle ne yaptın, ne yapamadın? Kulum sana dil verdim. O dilini Allah için hak yolunda kullanabildin mi? Hakkı anlatabildin mi? Zalime karşı söz söyleyebildin mi? Haksızlık gördüğünde o dilini kullanabildin mi? Alimet nefsün mâ kaddemet ve ahharet. Kulum ne yaptın? Kulum sana sağlam iki tane ayak verdim. Bu ayaklarla nereye yürüdün kulum? Bu yürüdüğün yolları kimin adına yürüdün? Ne adına yürüdün? Hazreti Ayşe anamızın yeğeni Ebu Bekir Sıddık'ın torunlarından Esma validemizin evladı Urve bin Zübeyir bir hastalığından dolayı ayağı kangren olur. Tabipler kesmeye karar verirler ve ameliyat neticesinde uyanıp kendine geldiğinde o kesik bacağı Hazrete gösterdiklerinde gözlerinde yaşlar dönüp ayağına şöyledir: Ey ayağım, Allah'a yemin olsun ki seni hiç harama götürmedim. Hiç yanlışa götürmedim. Haksızlığa götürmedim. Seninle zulme yürümedim. Seninle hep hak için yürüdüm. Allah için yürüdüm. Adalet için yürüdüm. İnsanlık için yürüdüm. İlim için yürüdüm. İrfan için yürüdüm. Hakikat adına yürüdüm. Ve yarın Allah Celle Celaluhu aynı soruyu bize soracak. Kullarım, size ayak verdim. Bu ayaklarla nereye gittiniz? Kimi memnun etmek adına yürüdünüz? Kullarım, size gören iki göz verdim. Bu gözlerinizle ne gördünüz? Bu gözlerle nereye baktınız? Bu gözlerle kimi takip ettiniz? Bu gözlerle Kur'an mı okudunuz? Yoksa boş şeyler mi okudunuz? Kulum, alimet nefsün mâ kaddemet ve aharet. Kullarım ne yaptınız? Ne getirdiniz şu ahirete? Ve mâ hâzil hayatü dünya illa lehvun ve la'ib. Şu dünya hayatı var ya diyor Allah, sadece bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değil. Ve inne dârel âhirete lehiyel hayvan. Asıl hayat, asıl yurt, ahiret yurdudur. Lev kânû ya'lemun. Ah ne olaydı keşke bilseydiniz. 24 saatinizin tamamını ayırdınız dünyaya. Ayırdınız nefsinize, ayırdınız zevkü sefasına. Lev kânû ya'lemun. Ah ne olaydı keşke bilseydiniz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hasır üzerinde uyuduğunu gören Hazreti Ömerül Faruk hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ey Ömer, seni ağlatan nedir? Ya Resulallah, şu Kisralar, şu Karunlar, şu Nemrutlar kuş tüyü yataklarda yatarken şu senin haline bak. Hasır vücutta iz yapmış ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, istemez misin Ömer? Dünya onların olsun, ahiret bizim. Asıl hayatta ahiret hayatıdır Ömer. Ben ağacın gölgesinde gölgelenip yoluna devam eden yolcuyum Ömer. Dünya ile benim ne alakam var Ömer? Varsın dünya onların olsun Ömer. Lev kânu ya'lemun. Ah keşke bilselerdi diyor Allah. Keşke bilseydik.